Merhaba arkadaşlar, ben Ufuk Şen, nasılsınız? Twinmotion'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz Twinmotion serisinde e, en son kaplama parametrelerinin nasıl kullanıldığını görmüştük. Burada e, sizin için hazırlamış olduğum bir tane iç mekan var arkadaşlar. Bunları hala hazırlıyorum. Bu iç mekanda arkadaşlar Twinmotion'da görselleştirme yapacağız. Görselleştirmede ben yavaş yavaş modelleri, kaliteli modeller seçerek e, sahneyi donatmaya çalışıyorum ve detaylandırmaya çalışıyorum. Çünkü kaliteli render'da e, önemli nüanslar var. Bunları ilerleyen kısımlarda göreceğiz. Ama burada ahşap kaplamasında, iç mekanda, normalde dışarıda çamur kaplamasında görmüştük bunu. İç mekanda ahşap kaplamasında nasıl görürüz onu göstereceğim. Ahşap kaplamasında arkadaşlar Texture Fun, Fun'daki bu e, ahşap kaplamasını kullandım. Siz de indirebilirsiniz. Linki bırakırım. Burada arkadaşlar kaplama indirirken sıkıntı yaşadıklarını söylüyorlar. Bakın şimdi arkadaşlar kaplama indirirken burada bir K, iki K ve dört K var. Bunu sürekli dile getiriyorum. bir K daha düşük e, bilgisayarlar için, iki K biraz daha yüksek, dört K da masaüstü yüksek çözünürlüklü görseller almak isteyenler için geçerli. dört K indirmek isterseniz tıklıyorsunuz dört K'ya. Bakın burada bir geri sayım başlıyor arkadaşlar. Geri sayım başladıktan sonra bitiyor ama download butonu aşağı geliyor arkadaşlar. Bakın şimdi bitti. Download butonu buraya geldi. Şimdi siz burada download butonu arıyorsunuz. Aşağıya geliyor. O yüzden oraya basıp oradan indirmeniz gerekiyor. Ahşap kaplamamız bu şekilde. Buradan indirdim ve burada kullanacağız. Bu sahneyi şey, Twinmotion içerisinde açacağız arkadaşlar. Ve burada kaplamanın nasıl kullanıldığını göreceğiz. Biz normalde çamur kaplaması üzerinden atmıştık. Bu arada bakın referans görsele gelmiş şu şekilde. Referans görselinde bu. Bunu kullanarak e, model oluşturuyorum arkadaşlar. Zaten model bittiği zaman model üzerinde hem Enscape'de hem Twinmotion'da, Twinmotion ders serisinde zaten bunu yaparak devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, devam, devam ettiğimiz render motorlarında da yine aynı sahneyi kullanarak render'ın ve gerçekçi görselin nasıl bir mantığa sahip olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Bu arada kısa bir ara vereceğim arkadaşlar. Her zaman söylediğim bir konu var. Aslında Twinmotion serilerinde buna daha çok dikkat etmeye başladım. Çünkü YouTube istatistiklerinde arkadaşlar, YouTube'da bizim videoları izleyen arkadaşlarımız yüzde yetmiş oranında YouTube'da bize abone olmadan izleyen arkadaşlarımız. Abone olursanız çok kısa bir arkadaşlar hep beraber sağ alt kısımdaki abone ol butonuna basarsak hem yayınlamış olduğumuz derslerin kalitesi bakımından sizlere ulaşmış olur hem de sizler de kendinizi geliştirmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Olursunuz. Öyle söyleyeyim ben size. File Save As diyorum. Masa üstüne gittim. Twinmotion eğitim serisi eğitim serisinin içerisine bir artı bir olarak bunu kaydedeceğim arkadaşlar dosyayı. Dosyayı kaydettikten sonra Twinmotion içerisini açacağım. Şu an bir kendi otomatik kayıt içerisinde bunu kaydetsin. Ee, daha sonra Twinmotion'da çok güzel derslerimiz devam edecek arkadaşlar. Bu zaten çok güzel bir ders. Ee, burada önemli tüyolar var. Ee, Facebook adresimizde de bununla ilgili sorular sorulmuş. Ee, onların cevapları da bu video içerisinde olacak. Sizler de takıldığınız kısımları video altında belirtin arkadaşlar. Şunu bir kaydetsin buraya.
Çünkü sadece ders izlemek değil, uygularken takıldığınız kısımlarda video altına sormanız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden bu önemli bir kısım. Ee, Twinmotion derslerine birkaç gün ara vermiştik. Tekrar devam ediyoruz. Ben Ankara dışındaydım arkadaşlar. O yüzden e, şimdi tekrar Twinmotion'a kaldığımız yerden devam. Ana sayfadaki şunu kaldırıyorum. Buradan import kısmına geldim. Import kısmında hem e, senkronizasyon olarak hem de normal olarak alabiliriz. Onların hepsini göstereceğim ama şu an ben direkt alacağım. Artı kısmına bastım. Open kısmından masa üstüne gittim. Twinmotion eğitim serisi kısmına arkadaşlar. Eğitim bir artı bir seçiyorum. Aç diyorum. Dosyam biraz kalabalık. O yüzden biraz bekletebilir arkadaşlar. Yine de belli olmaz. Hıza göre işlem yapacağız. Bakın şimdi kaplama kısmında Twinmotion kısmına gittiğimde bakın şuradaki wood floor, yani benim ahşap kısmına girdiğimde bakın ben daha önceki derslerde size anlatmıştım. Çamur kaplamasında göstermiştim. Normalde base color yazan ana kaplamamız, e, ambient occlusion oradaki derinliği ve hissiyatı veren kısım, height map olan e, displacement map, normal map olan da kabartıyı veren kısım, roughness map de yansımayı veren kısım arkadaşlar. Roughness map eğer siyah ve beyaz oranı bu, bu şekilde koyuysa eğer çok fazla yansıma vermez. Ama invert diyerek bu yansımanın daha fazla olmasını siz sağlayabilirsiniz. Oradaki tikten de bunun gücünü ayarlayabilirsiniz. Çok basit bir şey. Birkaç tane kaplama atarak ayarlamış olacağız arkadaşlar. Bakın geldi. Şuradan da starting base yazan kısımdan da şu kısmı kaldıralım. Alttan da resmimiz gelmiş. Aslında bir resmi istemiyordum ama bakalım resmi acaba e, şuradan silebiliyoruz mu? Evet, silebiliyormuşuz. Şimdi geldim, bakın arkadaşlar benim aslında e, modelim bu şekilde. Model biraz havada ama olsun, sıkıntı yok. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Bakın normalde ambiyans kısmına geleceğim. Hızlı bir ayar yapacağım. Ee, tabii ayarların devamında biz bu ayarların çok kaliteli kısmını e, devamında yapacağız. Çünkü ışık ve e, yani sadece doku ayarını yapmak e, bizim sadece e, Twinmotion'da birkaç ayar yapmamızla bitmiyor. Birçok ayar var. Şunu üç tuşuna basarak klavyeden yavaşlattım görseli. Ambiyans kısmından ilk önce render kısmına geldim. Lumen yaptım. Lumen'de kaliteyi artırarak içeriye daha fazla ışığın girmesini sağladım arkadaşlar. Buradaki Remove Reflection Settings var. Buradaki kısımda da yansıma ve içeri giren ışık kalitesini iyice artırdım. Bakın şurada lekelenmeler var. Bu lekelenmeler aslında güneşin, yani ışığın aslında içeriye az girdiğini göstergesidir. Destekleyici ışık kullanabilirsiniz. Onu gösterir. Ama şu an için ben sadece bunu göstereceğim. Exposure, bak, bakın şimdi burada şöyle bir olay var. Çok hızlı geçiyorum arkadaşlar buraları. Çünkü buraya geleceğiz. Highlight ve Shadow var. Bunlar ışığın aslında az düşen yerlere daha fazla ışığın aydınlanmasını sağlayan kısımlar arkadaşlar. Şimdilik bunları açtım ki yaptığımız kaplama kısmı net gözüksün arkadaşlar. O yüzden bu şekilde bir işlem yaptım. H D R kısmına geldim. H D R Enable dedim. H D R kısmından kendi H D R'ı burada. Benim daha önce indirmiş olduğum H D R'ların bir tanesini buraya bırakıyorum arkadaşlar. Arka planda bakın mavilik oldu ama böyle bir şey istemiyordum aslında. Biraz daha artıracağım bunu. Şöyle yapalım.
Şu şekilde. Aslında mavi kaplama çok etkili değil. E, yani mavi H D R olması çok etkili değil arkadaşlar. E, şuradan sky kısmından hafif şey olsun, kapalı açık şeklinde olsun. Şuna bakalım. Yani şu da olabilir, şu da olabilir arkadaşlar. Şunu indirelim ve oraya bırakalım. Kullanmış olduğumuz H D R'da her zaman dediğimiz gibi sahnenin kalitesini ve etkisini değiştiren önemli etkenlerden bir tanesi arkadaşlar. Bu önemli. Şuradan içeriye bıraktım. Sürükle bırak yaptım. İsterseniz güneşi de ekstra, e, devreye alabilirsiniz. Rotation kısmını şu şekilde, e, çevirerek yine şu şekilde yapabilirsiniz. İçeri bakın biraz daha, e, daha canlı göründü. Şimdi direkt olarak yaptığımız olaya geçelim. Yukarıdan damlalık aracını aldım. Zemindeki kaplamayı seçtim arkadaşlar. Bakın normalde benim kaplamam bu renkte gördüğünüz gibi. Alttaki detay kısmına tıkladım. Detay kısmından tekstüre kısmına tıklayarak Open kısmından buradaki Twinmotion eğitim serisinden ahşap kısmına geldim ve bu kısmı seçtim arkadaşlar. Bakın aç dedim. Ahşap kaplamam geldi. Yalnız güzel görünüyor fakat büyük. Büyüklüğünün arkadaşlar U V kısmına indim. Scale kısmıyla bunu şu şekilde düşürmüş oldum. Bakın şimdi daha etkili olacak. Şöyle oran orantı yapıyorum. Ee, özellikle sandalyeden anlayabilirsiniz bunu oran orantı kısmında. Şu an için gayet güzel görünüyor. Şimdi bunu ayarlamış oldum. E, eğer siz kaplama üzerindeki ışığın etkisiz olduğunu düşünüyorsanız bu şekilde bunu açabilirsiniz arkadaşlar. Ama şu an için yeterli. Tabii kirlilik iç mekanda çok, e, yani göze hoş gelen bir şey değil. Hani eski bir depo yapıyorsanız olabilir ama şu an için bu kaplama üzerinde zaten çizikler olduğu için, deformasyon olduğu için ona gerek duymuyoruz. Alt kısma geldim. Bakın roughness kısmında yansıma ayarı var. Bakın yansımayı normalde ben bu şekilde çektiğimde pürüzlük bir yansıma oluyor. Yani pürüzlü bir yansıma oluyor. Çünkü neden? E, roughness ve normal map kısmında kaplamam yok. Bakın normal map kısmından önce roughness kısmına, texture yazan kısma open'dan bakın şuradaki roughness kısmına basıyorum. Attım. Bakın ne oldu? Her taraf yansıyor. Fakat, e, normal map devrede olmadığı için, kabartı kısmı devrede olmadığı için her taraf yansıyor arkadaşlar. Şimdi bakın e, normal map kısmına geldim. Detay kısmından normal map'i işaretledim. Open kısmına geldim. Normal map'imi seçtim ve aç dedim. Bakın şimdi arkadaşlar ne oldu? Bakın bir kabartı geldi. Fakat hala yansımam fazla. Yansımamın fazla olduğunu gösteriyor. Bakın roughness kısmında şu şekilde şunu şöyle yaptım arkadaşlar. Hafif bir yansıma benim işimi görecektir. Bakın şu şekilde görüyor musunuz? Bakın burada daha derin. Ben güneşe doğru baktığım için tam, e, kaplamanın etkisini göremiyordum. Şu şekilde daha güzel görünüyor arkadaşlar. Bakın şuradan daha etkili görünüyor. Profesyonel bir kaplama olarak görünüyor. Intensity değeri yani şöyle çok fazla artırmaya gerek yok. Yani şu kaplama çok ideal. Buradan da bakın şimdi arkadaşlar şuradaki Ambient Occlusion dosyası vardır. Bakın şu detay kısmından da texture'ye gelip Open deyip de buradaki siyah beyaz dosyayı seçtiğiniz arkadaşlar burada hafiften bir derinlik etkisi verir. Bunu ekrandan görmek zor. Yakınlaşmanız gerekiyor. Intensity ile bakın bunu artırıp azaltabilirsiniz. Hatta ve hatta şuradaki E, tekstür kısmındaki lumion yani ışık etkisini artırıp azalttığınızda da o etkinin daha da canlı olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada gayet canlı, gayet güzel bir e, doku etkisi oluşturmuş olduk arkadaşlar bu şekilde. Gayet kaliteli görünüyor, gayet güzel görünüyor. Tabii çıktı aldığımızda yapılan hesaplamayla birlikte çok da e, canlı görüntü alacaksınız arkadaşlar. Hatta mesela şuraya tıklayalım. Şuradaki kaplamanın emissive değerini artırdığımızda şöyle şu şekilde bakın. Herhangi bir kaplamanın da emissive değerini artırabilirsiniz. Tabii fakat çok düşük değerlerden başlamakta fayda var. bir ile başlayalım. bir, e, evet bunun için çok fazla. sıfır nokta bir. Yani çok da güzel görünmedi ama şöyle yapalım. sıfır nokta sıfır beş diyelim. Şu şekilde görünsün. E, şuradaki değer için şöyle bir görüntüden medya kısmından artı simgesine basalım. Buradan bir çıktı alalım. Export kısmına geldim. E, ambiyans kısmından da imaj kısmından bunu dört K olarak işaretledim arkadaşlar. Export kısmından imaja geldim. Bunu seçtim ve buradan Start Export diyerek Twinmotion eğitim serisine klasörü seçtim arkadaşlar. Çıktıyı alsın. Birazdan göreceğiz. Tabii yapacağımız ayarlar var. Yani kontrast ayarları ve diğer ayarlar vardı. Onların hepsini ben es geçtim. Dersin çok uzamaması bakımından. Ama şu yapacağınız kısımlar bile arkadaşlar sizin birçok projede kurtarıcınız olabilir. Çünkü gerçekten önemli ayarlar. Bakın gördüğünüz gibi e, güzel bir kaplama dokusu, ahşap zemin dokusu oluşturmuş, oluşturmuş olduk arkadaşlar. Diğer kısımları zaten ben yavaş yavaş ayarlıyorum. Bu sahne bittiğinde bu sahne üzerinden komple işlem yapacağız. Zaten sahne e, çok üst kalite olacağı için arkadaşlar ben sahneyi size zaten, size zaten e, hediye olarak vereceğim. E, ve bu şekilde devam eden bir süreç olacak. Kaplamalar ve yapacağımız Twinmotion üzerindeki etkilerin hepsini de bu sahne üzerinde göreceğiz. Sizin yapmanız gereken sadece kanalımıza abone olmanız ve yorum yapmanız ve beğenmeniz arkadaşlar. Twinmotion derslerimiz devam ediyor. Ee, bunun devamında da çok önemli ders içerikleri devamlı gelecek arkadaşlar. Sürpriz olsun, söylemek istemiyorum çünkü gerçekten güzel içerikler gelecek. Hep beraber tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.